Arkadaşlar, bugün canlı yayında Snake Game canlı yayını çekeceğiz. Size bir canlı yayın çekiyorum. Zaten az önce Paradox sınıfı canlı yayınını çektim. Bu çok komikti. İzlemeyi unutmayın bu arada. Dur, tabletten de YouTube'u ayarlayayım. Hı. Böyle. Hı. Tamam. Böyle. Bir tane yaptım, o tutmadı çok iyi. O yüzden onu sildim. Şimdi 50'ye kadar yaptım. O bir tane yaptığımda tutmadı ya. Bunda 48 yapmıştım. Zaten okul rekorum 48. Okulda biz 77 yaptılar. Çok yüksek rekorlar yaptılar. Aa, ama bastım ben ya. Ondan sonsuz mod yapıp 252 yaparım. Zaten bir kere öyle biliyorum. Kedi miyivliyor. Kedi miyivlemesi. Kedi miyivliyor. Kedi miyivliyor. Kedi miyivlemesi. Kedi miyavlıyor. Kedi miyavlıyor. Kedi miyavlıyor. Kedi miyavlıyor. Kedi miyavlıyor. Dıdın dıdın hareketini biliyor musunuz siz? U dönüşü hareketi. Dıdın dıdın hareketi. Bizim sınıfta geçerli dıdın dıdın hareketi. Siz kullanamazsınız dıdın dıdın hareketi. Bizim sınıfta dıdın dıdın hareketi değil. Bakın, dıdın dıdın hareketi. Dıdın dıdın hareketi bizim sınıfa özel. Ya orada tuşa basmadım bilerek. Yani bilerek değil de. Ben oraya girdim. Hadi hızlı mı? Hızlıca alacağız elmaları. Elmalayı. <laughs> Elmaları. Hızlıca alacağız elmaları. Hiç oyalama falan yapmayacağız. Tehlikeye çok gireceğiz. Ölmeyeceğiz ama. Tamam mı? Yapabileceğiz bunu. Oradan girseydim ölürdüm.
Anladığım hareketi beni birazcık oyalıyor gibi. Ah, çarpıyordum. Az da çarpabilirdim. Ya sıyırırdı ya da çarpardı. <laughs> Orada. Ama ben daha o zamanı geçeli çok oldu. Çok daha fazla ev almıştım. Daha öncesinde. Yani daha öncesinde şimdi, yani şimdi de. Hı. Hadi. 26, 27. Ya bastım. Hı. Ya bastım ben ya. Basıyorum, kabul etmiyor. Sinirlenirim. Vallahi bir tane adam var, çöpe atıyor bilgisayarı, ben de böyle çöpe atarım. <laughs> Tabii ki böyle yapmayacağım. Ama yayınlar editli olmuyor çünkü editli olmak istemiyorum. Ya ben orada düze neden basmadım? Kafa var mı yoksa boş bidon sesi mi çıkıyor? Değişik bir ses çıkıyor. Yani kafa var, kemik sesi çıkıyor. <laughs> Bunu keşfettim. Kemiğim varmış orada. Var benim galiba orada. Benim zaten olmasaydı nasıl yaşardım ki? Ama beyin olmadan yaşayanlar var. Mesela İsrail. De. De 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 de. Bunu İsrail, bu canlı yayını izleyince İsrailler beni dövmeye gelirler. O sırada ben <laughs> herifleri tek yumrukla 100 kişi yere sererim. Tabii ben böyle bir şey yapamam kesinlikle. Çünkü benim gücüm yetmez. Ama bir kişi falan bir yumrukla falan. Oo, aradan çok iyi çıktım. Sıyırdım.
Canlı yayının. Ah, bir şeyler birisi bir şeyler yazmış. Gördüm. Dur hemen bakayım. Mer merhaba arkadaşlar. Abi bir şey yazdım. Ah, ne oldu orada? Bu arada hazır ölmüşken kanalıma abone olmayı unutmayınız. F5'e basayım dur. F5'e basacağım. Bu arada siz canlı yayını izlerken kanalıma abone olmayı unutmayın. Hayır ya. Hep köşede geliyor. Hep okulda da bana sıra gelince böyle sırayla yapıyoruz. Okulda hep sıra gelince hep köşelerde çıkıyor bana. Şanssızlık. Game bana gıcık yapıyor. Gıcıklık yapıyor. Hep kenarlarda veriyor ya. Ben sinir oluyorum. Hep ben okulda sıra gelince de hep kenarlarda veriyor. Ya bak kenarlarda verme Snake Game. Seni Google'a şikayet ederim. Tabii Google beni kabul ederse. Oha! Yanlışlıkla bir şeyler yaptım. Orada sıyırdım. Yanlışlıkla yaptım. <laughs> Yanlışlıkla insan sıyırıyor bölüm Snake Game'de. Şu an tablette ses kapalı olduğu için canlı yayının devamını duyamıyorsunuz tabletimden. Yoksa duyardınız ses açık olsa. Ben bilerek kıstım. Ben çok iyi gidiyorum. 40. 50'ye kadar yapacağım. Böyle biraz oyalanayım. Hı.
46, 7, 48. Ölmek istemiyorum. 9, 50, 52, 53, 54'teyim. 55, 56, 57. Aa, 58'de öldüm. Hemen print screen yap. Bizim Discord sunucumuzda Snake Game'ler, rekorlar, bir şey bir şey bir şey var. Oraya yollayacağım. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Canlı yayın burada bitmiştir. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. O dur. Bakıyorum. Adamlar sayamıyor <laughs> ne kadar yaptığını. Şöyle OBS stüdyoya gireyim. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Dur, saniyesini ezberleyeceğim.